Selam dostlar, ben FoxTeal ve bugün Spore'un ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bugün ikinci bölümü çekeceğiz. Heyecanlıyım. Bayağıdır video çekmiyorum. Yaza girdik. Yazın bayağı video çekmeyi düşünüyorum böyle. Şimdi şu an bildiğiniz üzere ilk bölümde ilk çağı bitirmiştik. Bu sefer de ikinci çağa geçtik. Daha 5 çağ falan, daha önümüzde kaç? 3 çağ falan var. Yani bitirmeye çalışacağız. Bakalım. En son böyle bir hayvancık yapmıştık. Gördüğünüz gibi. Bir önceki işte ne yaptığımız zaten burada yazıyor. Gördüğünüz gibi. Böyle bir şeydik ve gittikçe böyle ilerledik. Omnivore olarak hareket ettik. Ve şu an 7. çağdayız. Full arkadaş olarak gitmeye çalışacağım. Öncelikle şurada, burada bir şey var. Bunu yiyeyim. Yedim. Tamam, şimdi benim ağzım pipet olduğu için gençler ben meyve de yiyebiliyorum. Bir önceki bölümde zaten sizlere söylemiştim. Ve burada bir Alpha Pit Frog. Bununla arkadaş olabiliriz ya da buna dalabiliriz. Ama ben dediğim gibi full arkadaş olarak gideceğim için ben bununla arkadaş olacağım. Dostum. Seninle arkadaş olmak istiyorum. Tamam. Aa, niye olmadı? Dostum. Seninle arkadaş olmamız gerekiyor. Hı. Bana bir ayak verdi. Bu ne lan? Garip bir ayak verdi. Aha. Well done falan dedi. Ya şimdi kaç? 3 tane arkadaş olursan 25 DNA verecekmiş de gençler sesi arttırayım ben de. Ses size gelmiyor olabilir. Heh, tamam. Senle de bir arkadaş olalım. Bu arada ben bunu beleş indirdim Steam'de çünkü para vermeye değmez. 129 TL mi ne? Steam'de indirecekseniz indirmeyin. Hiç önermem. Ben beleş oyun indirdim. Siz de indirebilirsiniz ama öyle bir video çekmem. Neden çekmem? Çünkü uğraştırıyor. Ben bayağı yani onun inmesi için bir 5-10 saat, yok lan o kadar değil. 2 saat falan bekledim. Bilgisayar açık durdu. Hatta inerken bir kere kapandı. Tam 5 GB'lık bir oyun bu arada.
Tam 4 GB'a geldiğinde bilgisayar kapandı. Neden? Çünkü çok ısındığından. 1 GB RAM olduğu için tam şey yapmıyor. Para biriktirip RAM almayı düşünüyorum gençler. RAM çünkü çok düşük. 1 GB RAM yani. Millet orada 16 GB RAM'la Valorant oynarken ben 1 GB RAM'la bunları oynuyorum işte. Yani benim YouTube'da amacım şu. Mesela gençler, ben video çekeceğim. Ben video çekeceğim, çekeceğim, çekeceğim. Çok beğeneceğim. Para kazanmaya başlayacağım. Kazanmaya başladığımda o kazandığım parayı böyle haşır huşur yapmayacağım. Daha çok, daha iyi yerlere gelebilmek için onu mesela diyelim benim şu an mikrofonum var mı? Yani mikrofonda kulaklığım var. Ama takınca çalışmıyor. Neden? Kasanın sorunu var. Mesela YouTube'dan para kazanmaya başladığımda veya harçlık biriktirdiğimde bilgisayarı tamir ettirmeye götüreceğim. Götürdükten sonra daha iyi olacak yani. Telefondan video çekmeyeceğim. Bilgisayardan direkt bilgisayarın ekranından video izleyeceksiniz. O yüzden ben böyle bir yerlere gelmeye çalışıyorum. Böyle para kazanayım ki kazandıktan sonra da daha iyi. Yani daha iyi ekipman alayım. O ekipmanlarla da daha iyi video çekeyim. Benim amacım o. Yoksa böyle video çekeyim, para kazanayım, sonra bir ay video çekmeyeyim falan değil. Niye video çekemiyorum? Çünkü bilgisayarım sürekli kapanıp duruyor. Kapanıp durduğu için de doğru düzgün video çekemiyorum. Çekebilsem ben de çekerim zaten. Böyle bilgisayarın ekranından ben de çekerim. Ama çekemiyorum. O benim sorunum çünkü. Buna bastım, bir şeyler geldi lan oğlum. Böyle bir şeyler geldi. A101'den 129 TL'ye bir tane kulaklık aldım. Pirhana Gaming şey kulaklık mikrofonlu ama telefonda çalışıyor ama bilgisayarda çalışmıyor. Bu arada zar zor çok zor konuşuyorum. Boğazım çok acıyor. Acıdığı için de sesim biraz değişik geliyor olabilir. Aha. Gelin gençler, bununla da arkadaş olalım. Gelin. Gelin gelin gelin. Bununla da arkadaş olalım. Oy. Yanımdaki elemanlarla çok hızlı oluyor lan.
Çok iyi. Bunlar sayesinde, yanımdaki arkadaşlar sayesinde daha hızlı yapabiliyorum. Aa, bende o yok. Oh, en azından oldu. Aa, bir tane Rostrum. Rostrum. Rostrum diye bir şey aldı. <clears throat> Bu ne lan? Bunlar ne? Sen nesin? Oğlum tövbe tövbe. Çok kötü şeye benziyor oğlum bu. Oy, güzel bir ağız buldu. Siz uçabiliyorsunuz, ben uçamıyorum ama. Benim canım 15 ama çok iyi. Siz nesiniz böyle abi? Oo. Bunlar zor. Bunlarla arkadaş olunmaz da olamam da. O yüzden koşuyorum. Kaç dakika oldu bakayım bir? 7 dakika. İyi, 15 dakika yaparız. Önceki gibi 20 dakika falan yapmayayım. Yapmam. Çünkü 20 dakikalık videoyu atmak çok uzun sürüyor. Tabii benim için değil çünkü videolarım çoğu kalitesiz. Bunun için de telefonun alanı çok az. O yüzden gençler yani yoksa giderim ben de öyle kaliteli videolar çekerim. Ama çekemiyorum işte. Bir de bizim agalar nerede? Ana oğlum biz çok azız. İki kişiyiz lan biz. Bakın böyle de çiftleşebiliyoruz. Ama ben erkek olduğum için ben yumurta bırakıyorum nasılsa. Ya çok garip bir şey. Bu videoyu çektikten sonra da Minecraft serisine başlayacağım. Bilgisayardan Minecraft var. 1.0 oynayabilirim ama. 1 GB RAM olduğu için ancak onu kaldırıyor. Onu çekeceğim. Oo, ağız çok iyi. Pipet ağız bırakayım mı? Hadi bırakayım. Bunlar zaten hepsi omnivore. Neden? Çünkü ben omnivore olarak oyunun sonunda omnivore olarak bitirdim. Bu yüzden.
Bunu bir takayım ben. Garip garip gözüktüm lan. Öküze benzedim. Bu ne lan? Burun. Hiçbir şey yaramaz ki. Ha, kol gelmiş. Takabiliyor mu? Ha, takabiliyorum. Oğlum çok küçük oldum. Dur. Bu ne lan böyle? Ne oldu lan ben? Dur şöyle yapalım. Aklıma. Oğlum bu ne lan? Şeye benzedim. Enderman. Ya elinde blok taşıyor. <laughs> Yok lan, kabileme benzedim. Şunu döndürebiliyoruz mu? Yok. Ama kabileme çok benzedim. Şu arkamdaki. Şu potion satayım ben ya. Hiçbir işe yaramıyor. Tamam. Şimdi şu ellerden şu poz alanı takacağım. Bana çünkü poz lazım. Sonra ne lazım? Full dans odaklı. Ya, ayak yok mu? Şunu takayım. Ya bunlar dövüşle alakalı. Ben bunlardan takmam. Kanat var. Takalım abi. Biz de uçmak. Ben de uçmak istiyorum. Takalım. Uy. Çok iyi oldum ha. Uy. Çarım var. Benim çarım var mı? Yok. Şunu takayım bari. Oğlum tam gergedana benzedim oğlum. İsmim hala Salami. Kaç dakika olmuş bakalım. 11 dakika. Çok kasıyor burada. Gençler çok kasıyor. Ben bunu bir kapatayım. Kasması durduktan sonra tekrar başlatayım.
Evet, düzelttim. Artık kasmıyordur inşallah. Heh. En son ne olmuştu? Şunlar bizim agalar başka bir eve taşındı. Çok fazla nüfusa sahip olduğumuz için. Ama şu an bayağı iyiyiz ya. Bunlardan bir sonraki evrimde kabile mi koyacağım oğlum? Bu ne lan? Dundururun durun. Dundururun durun. Böyle gidiyoruz. Burada uçamıyoruz kanat koyduğumuz için. Koşabiliyoruz. Ya koşarken abi çok çirkin oluyor ya. Öyle kasıyor mu? Çok kasıyor. Telefonla alakalı gençler bu arada. Şunu buraya kadar getirdikten sonra videoyu kapatırız artık. Siz arkadaş olacağım. Şöyle yapalım. Ne oldu oğlum? Anam çok tatlısınız. Ben buraya da sıkıştım. Oğlum çok tatlı. Yerim ben seni. Bunlar ne lan? Bu ne lan? Yanardağ mı bu? Gidelim bakalım. Ana! Uçuyorum lan. Vii. Allah. Ne haber? Ape. Ne haber Ape? Dost alalım hadi. 90 tane arkadaş çalma da. Oo, dans bende yok dostum. O danstan bende yok. Olmadı işte. Çok kasıyor. Niye çok kasıyor?
Lan. Çıkamıyorum. Değil. Şu eve ulaştıktan sonra videoyu kapatırız. Sonra bundan sonra Minecraft çekeceğim. Of of. Ben bugün iki video yayınlayacağım. Neden? Çünkü ben hep bir ayda bir video falan çekiyorum. O yüzden size zorluk olmasın diye. Bak sizi düşünüyorum işte. Bastım ama. Hem zaten çok kasıyor. Onun kasması da durmuş olur. Ulaştı. Gördüğünüz gibi telefondan da acayip kastığını görebiliyorsunuz. Tabi oyun kasmıyor gençler. Telefon kasıyor aslında. Onu belirteyim. Şuraya geçelim. Ah. Ah, tamam. Kaydedelim. Kaydettikten sonra da videoyu kapatalım. Ve kaydettik. Quick Spore diyorum ve şöyle telefona tam kapandığıma çıkaracağım çünkü. Kapandı. Neyse gençler, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.